Ya da diğer adıyla rokoko çiçek gül yapımı nasıl yapabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım sizlere. Birçok örgü üzerine yapabilirsiniz. Yelekler üzerine, süveter üzerine, battaniye üzerine. Mesela ben bir 12 yıl önce falan kızımın bebek battaniyesini şöyle biraz düz bir örgü olarak örüp üzerine bu şekilde çiçekler işlemiştim rokoko olarak. Sizlere de güzel bir fikir olur umarım. Şu şekilde bir tane kırmızı yaptım. Sizlerle birlikte bir de pembeyle yapalım. Aynı şekilde arkadaşlar bakın normal örgüde kullandığımız iplerle yapacağım. Bütün iplerle yapabilirsiniz bunu. İlk başta şu şekilde bir düğümümüzü atıyoruz. Arka taraftan iğnemizi geçirdiğimizde ön tarafa çıkmasın diye. Bakın arkası da şöyle. Şöyle ön tarafa çıktık. Şu küçük yapraklarla başlıyoruz arkadaşlar. Bunun için bırakmak istediğimiz mesafeyi ayarlayıp mesela şu kadar bir mesafe istiyorum ben. Hemen o mesafeyi ayarlayıp şu tarafa doğru yapalım. Oradan iğnemi arkaya doğru batıyorum ve ilk çıkmış olduğum yerden iğnemi çıkartıyorum. Daha sonra bakın şu şekilde ben beşer tane sardım orta yapraklarına. 3, 4 ve 5. 5 tane sarıyorum ve yavaşça iğnemi çekerek çıkartıyorum. Elimi de şurada tutuyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın direkt ikinci batmış olduğum yere meyillendirerek şeklini veriyorum ve buradan geriye çıkıyoruz tekrar. Bakın bu şekilde bir yaprağımızı yaptık. Hemen yine ilk çıkmış olduğum yerden çıkıyorum tekrar. Aynı hizadan buradan batarak yine ilk çıkmış olduğum yerin dip kısmından iğnemi çıkartıyorum arkadaşlar. Biraz yaklaştırayım sizlere. Yine aynı şekilde şu şekilde alttan sarınca daha bir şekli güzel oluyor arkadaşlar. Diğer türlü de sararak deneyebilirsiniz yine. 5 tane sarıyorum. 6 olmuş. Pardon, şu şekilde, evet. Yine yavaşça çekiyorum. Elimi oradan bırakmadım ve bakın bu tarafa doğru hemen meyillendirdim. Ve aynı yerden arkaya çıkıyorum. Orta yapraklarımı yapmış oldum. Şimdi diğer bir yaprağım için şu şekilde çıkıyorum. Ön tarafa çıktım yine.
Buradan arkadaşlar şu şekilde bir meyil vermek istiyorum. O yüzden şuradan batıyorum ve ilk çıkmış olduğum yerden tekrar çıkıyorum. Şöyle biraz ipimi büyüttüm. 11 kere sarıyoruz buraya da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu ne kadar saracağınızı siz ipinizin kalınlığına ve mesafenize göre ayarlayabilirsiniz. O zaten yaptıkça eliniz alışacaktır. Kalın iple çok çok kolay oluyor. Bakın dikkatli bir şekilde yine çekiyorum ve ne tarafa yapmak istiyorsam zaten ipim buradan çıktığım için kendiliğinden de meyilleniyor. Şöyle asıltarak düzelttim yaprağımı ve geriye çıkıyorum. Üçüncü yaprağım da tamam arkadaşlar. Şimdi diğer yaprağımı da bu taraf biraz ben şöyle içte kalsın istiyorum. O yüzden hafif buranın dışından iğnemi tekrar çıkartıyorum. Ve bu da şurada bitsin istiyorum arkadaşlar. O yüzden buradan iğnemi batırdım ve arkadan tekrar aynı yere çıktım. Buraya da mesafe daha geniş olduğu için 12 kere doluyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Yavaşça çekiyoruz yine. Aşağıya asılta asılta. Videoyu hiç kesmiyorum ki tam anlamıyla bir çiçeğimiz çıksın, sizler de rahatlıkla yapabilin diye. Bakın yine düzelttim. Zaten kendiliğinden meyillendi arkadaşlar. Ne tarafa yatırmak istiyorsam yönünü o tarafa doğru yaptığım için buradan tekrar arkaya çıkıyoruz. Son yaprağımı da yine bakın burası içte kalacak şekilde ayarlıyorum ve buranın bir miktar gerisinden batarak çıkıyorum. Daha sonra şurayı da direkt sıfırlamayacağım. Burayı da içte bırakmak istiyorum. Buranın da biraz gerisinden batıyorum arkadaşlar. Ve yine aynı noktadan iğnemi çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane yaptım. Sadece şu geniş yeri 12 tane doladım arkadaşlar.
Bu tarafa meyillendirerek düzeltiyorum. Tekrar arkaya çıkabilirim. Bu şekilde gülümüzü, çiçeğimizi tamamladım arkadaşlar. Arkadan şöyle iğnemi geçiriyorum ve bir tane de üst alttan ipimi geçirerek bunu buraya sabitleyelim. İsterseniz tabii ki bu şekilde küçük yapmayabilirsiniz. Çok büyük yerlere yapacaksanız bu katı git git fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. İlk sırada 2 yaptık, 3 yaptık. Bir sonrakinde 4 şeklinde fazlalaştırabilirsiniz. Şimdi hemen orta göbeğini göstermek istiyorum. Bunun için sarı ipimi alıyorum. Şöyle iğneme taktım. İğnem de şöyle genişçe bir etamin iğnesi. Arkadan bu sefer düğüm atmayacağım arkadaşlar. Mecburen ilkinde attım ama diğerlerinde ön tarafa çıkma riski olabiliyor. O yüzden şu şekilde iğnemi sabitleyip şöyle sıkıştırıyorum ben. Daha sonra şu fazlalığı kesebilirsiniz. Bu şekilde daha sağlam oluyor. Şimdi arkadaşlar şu bakın orta göbeğinden ön tarafa geliyorum. Burada çok basit burası. Hemen şöyle 1, 2 ve 3 kere doladım arkadaşlar. Yine hemen aynı noktadan geriye çıkıyorum. Çıkarken şu şekilde iğnenizi döndürerek çıkarsanız göbeğin üst kısmı daha kıvrımlı oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Şurada 4 dolamıştım, biraz daha büyük oldu. Burada 3 doladım, biraz daha bir tık küçük oldu. İsterseniz 4, isterseniz 3 dolayabilirsiniz. Yine bu şekilde yaptım ve bunu da buraya sabitleyip kesiyorum. Daha sonra hemen yeşil ipimizi takıp yapraklarına geçebiliriz arkadaşlar. Yaprakları da çok basit. Yani bununla dümdüz örgüleri, yelekleri süsleyebilirsiniz. Zaten görmüşsünüzdür. Çok kişi kullanıyor. Çok güzel modeller elde edebilirsiniz arkadaşlar. Dümdüz örgüleri bir anda farklı modellere tasarlayabilirsiniz. Arkadan yine aynı şekilde ipimi sabitleyeceğim. Bakın şu şekilde yaptım ve şöyle asıltarak iyice sıkıştırıyorum. Fazlalığımızı kesiyoruz.
Şöyle yapalım. Bunu da şuradan çıkıyorum. Yine bakın aynı noktaya battım arkadaşlar. Yaprağımın boyutunu ne şekilde ayarlayacaksam arkadan ön tarafa şöyle yaprağın bu ipini içte kalacak şekilde iğnemi tam ortalayarak çıkıyorum ve bakın şöyle ayarlamış oldum. Bir dış tarafından bu sefer de geriye çıkıyoruz. Birincisini yaptım. Aynı yerden tekrar çıktım ve geriye çıkıyorum tekrar. Orta yaprağımı ben biraz uzun yaptım. Bakın şu şekilde çıktım ve dış tarafından geriye çıkıyorum. Hemen bir yanına da üçüncü yaprağımızı ayarlayalım. Bunu da yine aynı yerden geriye çıkıyorum. Boyutunu ne kadar yapmak istiyorsam oradan ön tarafa geliyorum. Bakın şuradan hemen geldim ve şunu da içine alıyoruz arkadaşlar. Şöyle uzatayım biraz. Bunu da içine aldım. Ve yeniden geriye çıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaprağını yaptım. Hemen karşı tarafına da yapalım aynısını. Gördüğünüz gibi yaprak yapması da çok kolay ve zevkli bir iş. Her şeyden önemlisi sıkıcı bir iş değil. Severek yapacağınızdan eminim bu modeli. Her çeşit iple bunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki size ben hani şu ipi kullanın, bu ipi kullanın diye söylemiyorum. Çünkü hepsiyle oluyor. Boyunu istediğim kadar uzatıyorum. Buradan geriye çıkalım. Hemen yan tarafına. Yeniden geriye. Bu şekilde yaprağını yaptık. Arkadan hemen sabitliyorum arkadaşlar.
Ve kesiyoruz. Bu kadar basit gördüğünüz gibi. İnşallah beğenmişsinizdir. İstediğiniz boyutlarda yapabilirsiniz. O çoğaltma işlemini yaparaktan. Ama bu boy tam böyle bebek yeleklerine, süeterlerine uygun oluyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.